15 Temmuz'un Fethullah Gülen'in bilgisi ve onayıyla yapıldığını kati surette ortaya çıkarsa şu ana kadar VideonTR yayınlarınızda ortaya koyduğunuz tezlerinizin <laughs> çökeceği fikrine katılıyor musunuz? Şimdi ben bunları çok seviyorum. Neden? Bir, normal şartlar altında ben bu soruyu soran kişi sanki biz işte diyelim belli bir tez yürütüyoruz. Nedir o tez? Cemaat ve Hoca Efendi'nin bundan haberi yok gibi. Diyelim ki öyle olabilir. Yani biz de işte 15 Temmuz'la ilgili fikir yöneten insanlardan bir kısmının değişik görüşler var. Mesela işte Adem Yavuz Arslan bu iş bir özel harekat, bir MİT operasyonudur diyor. Kamil Maman burada bir gerçek darbe girişimi var ama bu bir tuzak girişim diyor diyelim. Ve bu tuzağa cemaatten bir kısım insanlar da düşürdüler. Bu şekilde cemaate bağladılar diyor. Üçüncüsü işte değişik, hani daha hibrit düşünen <laughs> benim gibi insanlar da var diyelim. Ama öte yandan da bir sürü insan tam tersini düşünüyor. Sanki yani bir kısım izleyicilerimiz aklama çabası olarak görüyor. Bir kısım izleyicilerimiz de bölme, cemaati bölme, cemaate suç üretme gibi bir şey görüyor. Bu konudaki şeyi de takdiri size bırakıyorum ama bu yazıda sorulan şeye kadar ben şu ana kadar şöyle bir şey izledim ve insanların onu izledim. En azından Kamil Maman'da onu görüyorum ben. Yani bu konuda fikirden veya yorumdan ziyade bilgi eksikliği var. Yani nedir 15 Temmuz nedir diye sorduğunuz zaman o gece bize anlatılan bir hikaye var. Ben bunu hani neden goril görmüyoruz hikayesinde bilimsel olarak nasıl bu konuları arka arkaya bazı frame'leri koyduğunuzda beynimiz aradaki boşlukları nasıl kapatıyor, değişmenleri nasıl anlamıyor, analitik düşünme yetkisini nasıl kaybediyor, çeşitli illüzyonların illüzyon olduğunu bilmesine rağmen nasıl buna kanıyor ve bu nasıl insanları, toplumları yöneltmek için kullanılıyor diye bir uzun video yapmıştım, izleyebilirsiniz. Orada anlatmak istediğim şekilde o bize anlatılan bir hikaye, bir narratif var ve bu hikaye sorgulandığı zaman çöken bir hikaye. Yani öbür türlü olsa yani Cumhurbaşkanından MİT Müsteşarına, Genelkurmay Başkanına kadar hepsi mecliste, değişik komisyonlarda bu konuda bildiği her şeyi anlatırlardı. Bu şekilde hikaye şey yapmazdı. Ama öte yandan bakıyorsun sadece Cumhurbaşkanı'nı ele alıyorsun. 4 ayrı yerde 4 ayrı saat veriyor darbeyi ne zaman duyduğuna dair. Nerede olduğuna dair bir şey yok. O gün Cuma'yı nerede kıldığına dair bir şey yok. Bir sürü soru işareti var nihayetinde. Ama işte biz buradan bütün bunları çözecek durumda değiliz ama en azından mesela işte yazılı kalıcı belgelere nasıl geçiyor? Mahkeme savunmalarına nasıl geçiyor? Siviller kendilerini nasıl savunuyor? Orada işte Akıncılar'daki askerler kendilerini nasıl savunuyor? Gerçekten Marmaris'te ne oldu? İşte Ankara'da ne oldu? İstanbul'da ne oldu? Moda Düğün Evi'nde ne oldu? Boğaz Köprüsü'nde ne oldu? Yani o gece bize sunulan hikayelerin haricinde gerçekten sabahtan akşama kadar teferruatlı baktığın zaman ne oldu, neler söylendi gibi detaylı bakıyoruz.
Bu tabii ki yani yeni bilgiler çıkarsa kendi yeni bilgiler ışığında şu anki fikirlerimizi revize ederiz. Neden olmasın? Ama illa dayattığımız bir tez olduğunu düşünmüyorum. Bu fikre katılmıyorum. Ama şu an gördüğümüz kadarıyla, benim gördüğüm kadarıyla en azından yani 15 Temmuz darbesi en azından bize anlatıldığı gibi değil. Öyle söyleyeyim şu an için. Yani dolayısıyla öyle tezlerimizin çoğusunun çökeceğini <laughs> falan da çok düşünmüyorum. Çünkü o tezler şu ana kadar edindiğimiz bilgilere göre aklımda oluşan tezler. Ama nihayetinde benim tezlerim. Bakalım zaman ne gösterecek.